Ha piş ay. Anam sabah olmuş çoktan ya. Ben hiç bu yalayı temizlemedim ki ya. Of gerçekten evim çok pislenmiş. Bu yayı bir güzel temizlemem lazım. Ay ay. Annemle babam yıllar önce ölmüşler. Keşke onlar geri gelseydi. O zaman böyle evsiz kalmazdım. Böyle çöplüklerde yaşamak zorunda kalmazdım. Çöpe bakayım yemek koymuşlar mı? Lan bu çöpün hali ne? Bomboş kalmış ya. Bu ne ya? Çöpün karnı bile guyulduyor. Benim karnım tabii ki guyuldar. Aa, biraz daha uyumaya çalışayım. Belki açlığım geçer.
<laughs> Ha, sonunda yaptım. Yaptım sonunda çaldım çaldım. <laughs>
Anam o ses ne ya? Aa, burada biri var. Şuraya saklanayım bakayım ne konuşuyor bu.
Bunu bilim adamlarının elinden çalana kadar o kadar uğraştım ki. <laughs> İşte bununla istediğim zamana gidebilirim. <laughs> Bu bir zaman makinesi dostum.
Vay vay vay, duyduklarıma inanamıyorum. Hırsıza bak ya. Neler çalmış neler. Zaman makinesini bile ele geçirmiş. Hii, yalnız bu hırsız bununla çok fena şeyler yapar. Bunu bunun elinden almam lazım ama nasıl yapacağım bilmiyorum. Aa, bir gideyim yanına. Aa, merhaba.
Şimdi bütün milli piyangoları tutturabileceğim. Eski zamana gideceğim. Orada tutturacağım. Öyle bir zengin olacağım ki. <laughs> Ay bu da kim be? Ne oluyor?
Merhaba canım benim.
Nereden çıktın küçük kız sen?
Nereden mi çıktım? Aa, düşünüyorum. Yani annem beni doğurdu.
Ya onu anladık da şu an nereden çıktın?
Çöplükten.
Sen burada mı yaşıyorsun?
Aha, ben birazcık fakirim de.
İyi ne yapayım yani? Seninle ilgilenemem tamam mı? Çok önemli işlerim var. Allah Allah. Nereden çıktıysa bu da.
O elindeki ne acaba ya? Çok merak ettim.
Elimde bir şey yok. Elimde bir şey yok elimde ya. Nereden çıkardın? Görmedin değil mi bir şey?
Nasıl yok elinde? Şimdi cebine soktun işte.
Hayır öyle bir şey yok. Hangi cebimde? Hani, hadi bil bakayım hangi cebimde?
Bunu da çıkar, hadi çıkar bakayım. Bak işte bu.
Ya bu şey işte fener bu fener. Fener bu.
Ama sanki biraz önce diyordun ki bununla ben diyordun işte geçmişe gideceğim falan filan, bu zaman makinesi.
Ya hiç öyle bir şey olabilir mi ya? <laughs> Sen inandın mı buna?
Tabii ki de inandım. Sen onu bilim adamlarından çalmışsın.
Hayır hayır. Ya biz film çekiyoruz aslında. Kameralar neredesiniz? Hadi çıkın.
Hı, demek bana yalan söylüyorsun. Ama ben sana yapacağımı biliyorum salak şey. Gidip şuradan oyuncak altınımı alayım da sen gör. Çıkayım. Şimdi seni bununla bir güzel kandıracağım. Bunun altın olduğunu söyleyeceğim. Sen de bana inanacaksın değil mi? Salaksın çünkü. Merhaba canım tekrardan.
Ya sen niye beni bırakmıyorsun ya? Tam da makineyi çalıştırmaya çalışıyordum. Hadi çalış.
Aa, ışık mışık yanıyor. Canım bir şey söyleyeceğim ya. Şu elimdekini bir tutsana ya. Çok ağır altın olduğu için.
Altın mı? Ver bakayım şunu bana. Al bakayım sen de bunu tut bir.
Ay Sağ ol canım, sağ ol bunu bana verdiğin için. Aa, altınla işte bayağı bir şey alınabiliyor yalnız, haberin olsun.
Ana ne kadar güzelmiş bu ya. Harika bir şey bu ya. Allah'ım nasıl bir şey? Parlıyor.
Onu bana kuyumcu bir amca vermişti ya. Ne kadar da pahalıymış, hep öyle demişti. Bununla demişti hayatını ömür boyu yaşayabilirsin demişti.
Aa, sen ciddi misin? Hemen kuyumcuya gidip bozduracağım bunu.
Vay be, ne kadar da salak bir şey. Hemen inandı. Zaten biliyordum, genelde bunlar gerizekalı oluyorlar, hırsızlar yani. Aa, bu arada elime zaman makinesini aldım. Bununla ne yapmalıyım acaba? Ben de mi zengin olsam? Aa, benim her zaman hayalini kurduğum bir şey vardı. Annemle babamın gençliğine gideceğim. Ve onların öldüğü gün onların ölümüne engel olacağım. Evet ya, hiç aklıma neden gelmedi şimdi. Hemen yapmalıyım. Nereye bunu sıkmam gerekiyor acaba? Şöyle bir sıksam. Şuna bir şöyle tıklayayım bakayım. Anam, anam bir şey oluyor. Dur o zaman şöyle bir kere daha şuraya tıklayayım. Çıpay. <gasps> Bu da ne böyle? Hemen bu portaldan geçip annemle babamın ölmesine engel olmalıyım. Hadi bakalım. Neye geldim ben böyle ya? Anam etrafa ne olmuş lan? Görüntü sanki biraz böyle eski gibi. Acaba kaç yılına geldim? Fazla mı gittim ya? Allah Allah, birazcık etrafı gezeyim bakayım şöyle. Burada bir tane at var. Oha şuna bak, ne kadar da güzel. Ay çiçek desenleri var atta be. Ama hiç araba geçmiyor ya. Bir tane atlı bir geldi buraya. Merhaba.
Merhaba küçük kız. Burada ne yapıyorsun bakayım?
Ben buraya annemle babamı aramak için geldim de.
Annen ve baban hangi kasabadan?
Kasaba mı? Allah Allah. Ben ne zamana geldim ya? Bir tane böyle çarşı var ya, brookhaven çarşısı, oradan.
Brookhaven çarşısı mı?
AVM, spor salonu, sinema salonu falan var ya, orada.
Bu kızın kafasına bir şey düşmüş galiba. Söylediklerinin yarısını anlamıyorum. Kızım, brookhaven çarşısı yeni yapılıyor bu arada, bilgin olsun. AVM dediğin şeyi hiç duymadım. Bu arada elindeki de nedir ya?
Aa, bu şey zaman makinesi.
Ver bakayım şunu bana bir.
Ya elimden neden aldınız onu tam olarak anlamadım yani. O benim makinem.
Bu tehlikeli bir şeye benziyor. Bende kalsın canım.
Ya of ya, inanamıyorum. Ben nasıl geri döneceğim şimdi peki?
Sen şimdi atını atla, doğru evine geri dön, tamam mı kızım? Hadi bakayım.
Ama benim evim nerede bilmiyorum ki ya.
Şu sol taraftan gittiğinde brookhaven kasabasına ulaşırsın. Evin büyük ihtimal oradadır küçük kız. Hadi görüşürüz.
Kasaba falan diyor ya. Bir de bu adam neden böyle giyinmişti? Anam, aa bende kovboy şapkası var. Neden ki acaba? Üstüm başım da değişmiş. Aa, ben galiba yanlışlıkla çok fazla eskiye gittim be. Anam, ay korktum ya.
Küçük kız.
Abi sen gitmedin mi?
Ya bir şey demeyi unuttum bu arada. Anneni ve babanı bulursan hemen bana ulaşsınlar, tamam mı? Benim adım Şerif Gito. Hadi görüşürüz.
Allah Allah, annemle babama ben ulaşabilsem zaten. Neyse birazcık ayayım bakalım. Şimdi etrafı gezip birazcık Çilek soyadında birileri var mı diye bakmam lazım. Eğer Çilek soyadında birileri varsa bu Demek oluyor ki annemle babam işte orada. Hemen işe koyulayım. Bu ata da bindim ama inşallah beni tepmez. Cici at, cici at. Bu nasıl sürülüyor ya? Düğmesi falan mı var acaba? Aa, de, de dıgıdık. Aha gidiyor lan. Oha gidiyor valla. Ay şuradan gideyim de bir ileğini bulursam hemen soyayım ya. Çilek soyadında bir ileğini görmüşler mi acaba diye. Dıgıdık dıgıdık dıgıdık. De hatım de. Aha orada biri var gördüm. Dur bakayım şuna bir soyayım. İşte hey çocuk.
Aa, ne kadar güzel bir at öyle o.
He evet çaldım ya.
Ne çaldın mı?
Evet canım çaldım, ne var ki?
Seni Şerif Kito'ya şikayet edeceğim, tamam mı?
Ay ne oluyor, belayı bana bulaştırma ya. 2 dakika gezeyim geri vereceğim zaten. Aynı yerine koyacağım ben bu atı.
Tamam o zaman dostum. Benim atımın adı da Kirli. Seninkinin adı ne?
Aa, benimkisi ne bileyim ya, yeni çaldım, isim düşünmedim ki.
Bir ara düşünmen gerekiyor.
Burada herkesin atına isim mi konuluyor?
Tabii ki de. Mesela Kirli hep böyle kirlenmeyi çok sever. Çamura falan yatar.
Hala hala. Ya bir şey soracağım canım benim. Biz kaçıncı yüzyıldayız ki ben anlamadım ya. Hiç araba yok burada. Telefon da yok galiba.
Yıl 1855 olması lazım.
1855 mi? Oha lan. Annem daha doğmadı ki benim. Aa, ben niye bu kadar iyi geldim ya? Bu kadar kötü kötü gelmişim ya. Tüh, hiç olmadı şimdi.
<laughs> Ne saçmalıyorsun anlamıyorum dostum ama çok komiksin.
Canım zaman makinesine binmiştim de. Yani aslında binmedim. Bir portal açtım. Ondan sonra portalın içinden geçtim ama galiba zamanı ayarlamam gerekiyordu arkadaki tuşundan. Ayarlayamamışım. Sonra da buraya geldim. Burada da Şerif Gito elimden aldı ya. Of, nasıl geri döneceğim şimdi?
Dostum anladıysam Arap olayım. <laughs>
Allah'ım ya, SP'lere bak. SP'ler de çok eskide kalmış şeyler. Biz artık bu SP'leri kullanmıyoruz canım.
Hangi esprileri kullanıyorsunuz mesela?
Ya canım benim, bizde çok fazla SP'ler var aslında ama mesela yılbaşında şey diyoruz biz. Seneye görüşürüz. <laughs>
<laughs> Lan ben böyle komik bir espri hayatımda ilk defa duyuyorum. <laughs> Dostum.
Ay yeter be.
<laughs>
Anam ne güldü be, başım şişti resmen. Anam bayıldı lan. İyi misin?
Ya ben gülmekten bayıldım. Bütün arkadaşlarıma bu espriyi yapacağım.
Ay bu espriyi eskiteceksin yani sen de. Neyse canım, sana bir şey soracağım. Sen Çilek soyadında birilerini tanıyor musun?
Çilek soyadında mı? Ha, tabii ki de tanıyorum. Çilek soyadını kimler tanımaz ki?
Hadi ya, tanıyor mu herkes?
Tabii tabii, bu kasabada herkes birbirini tanır dostum.
Vay be, herkes ünlü mü? Niye herkes birbirini tanıyor?
Kasabada toplasan 50 kişi var da o yüzden.
Aa, bu kadar az mısınız be? Bizim okulda sınıfta 50 kişi var ya.
<laughs> Ay sen gerçekten çok komik bir kızsın. Neden bahsettiğine dair hiçbir fikrim yok dostum.
Tamam canım.
Peki o zaman bana şu Çilek soyadındaki insanların şeyini göster, evini göster. Nerede?
Tamam anlatıyorum, iyi dinle, tamam mı?
Ha tamam.
Bak buradan böyle gideceksin dümdüz, sonra sola döneceksin ilk soldan. Sonra dümdüz uzun süre gideceksin gideceksin, sonra sağa döneceksin, tamam mı? Sonra gideceksin, orada bir çiftlik evi var. Çiftlik evinde oturuyorlar.
Çiftlik evinde mi? Ha tamam. Ben buluyorum inşallah orayı. Bulamazsam sen bu yollarda mı yaşıyorsun? Burada mı yaşıyorsun?
Yani evet, nerede yaşayayım? Burada yaşıyorum evet.
Tam seni bulacağım çocuk, tamam mı?
Tamam dostum, hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Kendine iyi bak canım. Sağ ol ya.
Tamam canım, görüşürüz. Kafayı mı yemiş ne anlamadım. <laughs>
Tıkıdık tıkıdık tıkıdık. <gasps> Aa burada bir şeyler var. Aa burada bir tane de ev var ya. Bakayım içeride de birileri gözüküyor. Aa acaba annemle babam? Yok ya, annemle babam olamaz ki. Ya ben zaman makinesiyle çok fazla geriye gittiğim için bunlar annemle babam olamaz zaten. Bunlar olsa olsa büyük dedemle büyük anneannem olur. Anam! Ay ne yapıyorlar acaba içeride? Beni görseler tanırlar mı? Neyse gideyim bir bakayım. Vay vay vay, onların atları da ne güzelmiş ya. Zenginler mi acaba? Tık tık tık.
Ah, kim geldi acaba bu saatte? Merhaba küçük kız.
Aa merhaba, şöyle bir içeriye gireyim ben.
Aa, Allah Allah, sen köylerin ya da kasabaların ajanı değilsin değil mi?
Tövbe tövbe, ajanlar falan mı var ya? Ben ne bileyim dedeciğim. Merhaba anneanne. Ne kadar genç görünüyorsunuz.
Anneannemi? <laughs> Ne demek istiyor ya bey bu?
<laughs> Anlamadım ya. Şöyle bir geçsin otursun bakayım bu kız bir iyi değil gibi.
Vallahi iyi olur canım. Çok uzaktan geldim de. Bana bir su falan bir şeyler getir.
Bey ben buna su getireyim.
Tamam hanım, ben de bakayım bu kıza. Senin derdin ne küçük kız?
Ya dede ya, sana anlatmam gereken şeyler var. Otursana yanıma.
Dede mi? Neyse oturayım.
Al kızım.
Oha, bardak yok mu?
Bardak nedir ya?
Atlayın içtiği şeyi bana mı getirdin ya? Bununla atla içiyor ya.
Pis de içiyoruz kızım.
Siz at mısınız?
<laughs> Ya çok komik bu bey ya.
<laughs> Evet ya.
Neyse tamam istemiyorum anneanne, götür ya onu. Vay ya, bana hep yokluktan geldik diyordunuz. Gerçekten de siz yokluktan gelmişsiniz. Bu haliniz ne ya?
Kızım biz hiç fakir değiliz ya. Bey bu ne diyor Allah Allah. Bizim her şeyimiz tam, her şeyimiz var. Her şeyimiz en lüks. Bak bunun içinde küçük bir tiyatro oynatıcı bile var. Karagöz'le Hacivat oynatıyor bu.
Hala hala gerçekten de bayağı lüksmüş ya. Yani lüksü görmesem gerçekten inanacağım ya. Geldiğim yerde siz farkında mısınız bilmiyorum da televizyon var. Böyle bütün düğmelerine basıyorum. İçinden bir sürü adam konuşuyor.
<laughs> Ya işte bizde de var Karagöz'le Hacivat. Arada bizim kasabaya gelirler böyle. Biz onlara para veririz. Onlar bu paravanın arkasına geçerler, oynatırlar, biz de izleriz.
İyi iyi ne güzel anneanneciğim. Şimdi ben size bir şey söylemek istiyorum. Bu arada ben Küçük Çilek. Yani senin kızının ve oğlunun çocuğuyum.
Bu ne diyor ya? <laughs>
<laughs> Yani beni şaşırtıyor biraz bu küçük hanımefendi.
Canım benim, isteyin alın isteyin almayın. Bakın siz bu kadar zengin misiniz Biliyor musunuz? Ben 2021'de ne hale düştüğümü biliyor musunuz? Fakirim fakir. Yani bu ne demek oluyor? Çöpten besleniyorum. Siz bu kadar zengin misiniz de paralar nereye gitti lan? Ne biçim harcıyorsunuz parayı? Bana para kalmadı hiç.
Allah Allah, Allah Allah. Bu neyden bahsediyor hanım?
Canım anladıysam gerçekten Arap olayım.
<laughs> İlahi senin şu esprilerin ya.
<laughs>
Şimdi canım size özellikle anlatabiliyorum, tamam mı? Böyle mala anlatır gibi anlatacağım size. Anlayın ama, tamam mı? Şimdi öncelikle şöyle anlatmaya başlayayım. Ben şimdi bir tane zaman makinesi buldum. Hırsız zaman makinesini çalmıştı. Ben de hırsızdan çaldım. Sonra buraya geldim. Aslında annemle babamın gençliğine gidecektim. Ama sizin gençliğinize geldim. Çok yani uzun yıllar sonrasına gittim. Yanlış yapmışım o hareketi ama olsun. Şimdi ben sizi uyarmak istiyorum. Çünkü gelecekte başımıza gelecek şeyler çok kötü duyumlar. Duyumlar fena. Hiç bilmezsiniz, duyumlar çok fena.
Bey, dedeni duydun mu? Bu kız bir zaman aracına binip buraya gelmiş.
E hanım sonra?
Bey sonrası ne Allah Allah anlattı ya. Zaman makinesiyle buraya gelmiş yani.
Ya hanım, böyle bir şey gerçekten inanacak bir yüz var mı bende ya? <laughs>
Üzgünüz küçük kız ama buna inanmamıza imkan yok, anlıyor musun?
Ya ama anneanneciğim, bak dedeciğim, anlamıyorsunuz işte. Beni bir anlayın ya, bağırtmayın beni. Bakın sizin çocuklarınız trafik kazasında ölüyor, tamam mı? Ben de annesiz ve babasız kalıyorum. Şimdi sizi uyarıyorum, tamam mı? Bakın ölüm tarihlerini vereceğim şimdi. Hatta 1995'te yani 17 Mayıs'ta ölüyorlar, biliyor musunuz bunu? Ben annesiz ve babasız kalıyorum. Bunun bir farkına varın öncelikle. Vardınız mı?
Evet.
Yani sizin kızınız ve oğlunuz ölüyor yani. Anlayın ya bunu. Buna izin vermeyin, tamam mı? Bakın tarihi veriyorum size. Arabaya binmelerine izin vermeyin. Onların ölüm gününe gitmeye çalıştım ama ben yüksek olasılık daha gidemeyeceğim. Çünkü Şerif Gito elimden makineyi aldı.
Bak küçük kız, kimin kızı olduğunu bilmiyorum ama sana inanmamıza imkan yok. Eğer bunu kanıtlayabilirsen belki sana inanırız.
Bunu kanıtlayabilirsem, bir düşüneyim. Bunu nasıl kanıtlayabilirim acaba ya?
Sana kanıtlamanın bir şansını vereceğim, tamam mı?
Tabii canım, ver neymiş?
Biz beyimle doğacak kızımızın ismini kararlaştırmıştık. Eğer sen bunu bilirsen biz de sana inanırız.
Demek annemin ismini kararlaştırdınız ha? O zaman ben söyleyeyim. Umarım bundan sonrasında inanırsınız bana. Şimdi söylüyorum. Koyacağınız çocuğunuzun ismi Zehra olacak.
<gasps> Ah, nasıl yani?
Ne? Aa bey duydun mu?
Gerçekten bu yoksa nasıl olur ya? İnanamıyorum, inanamıyorum.
Bey, bey Allah'ım, bu kız doğru söylüyor. Gerçekten gelecekten gelmiş. Yani sen benim torunum musun?
Evet canım benim. Bunun farkına vardınız sonunda ya. Tipimize baksana zaten ne kadar çok benziyoruz. Bunu açıklamama gerek bile yoktu yani.
Ay doğru söylüyor bey, çok benziyoruz.
Ya işte böyle. Yani annemle babam ölüyor. O yüzden onların ölümüne engel olun, tamam mı? Çünkü ben öksüz kalıyorum. Yetim kalıyorum gelecekte. Ve parasız pulsuz kalıyorum. Biraz harcamanızı biraz az yapın ya. Bana para kalmadı ya hiç.
Bey, o zaman ne yapalım biliyor musun? Kızımıza öleceği günü sürekli hatırlatıp o gün arabaya binmemesini sağlamamız lazım.
Tamam. Hatta ileride sıkıntı çekmesinler diye şu ilerideki araziyi de bunlara bırakalım, olur mu?
Tamam bey, tamam bırakalım.
Oh be, sonunda inandılar ya. Ay ay var ya, buna inandırmak ne kadar zor oldu ya. Neyse ben artık evime gideyim canlıyım.
Tamam kızım, hadi dikkatli git.
Tamam canlıyım, ben gideyim artık ya. Ay ay çok yoruldum. Lan bir dakika. Ben nasıl gideceğim ki? Şerif Gito benim makinemi aldı ya, o zaman makinemi.
Ne? Şerif Kito senin makineni mi aldı?
Evet, zaman makinemi tuttu elimden aldı ya. Çok fena bir şeymiş ya o Şerif.
Şerif Kito hakkında sana söylememiz gereken bir şey var kızım.
Neymiş?
Şerif Kito bu kasabanın başına gelmiş en kötü şeriftir. İnsanların elindeki her şeyi alır ve bir daha vermez. Ya kendisi bir yerlere satar ya da kendisi kullanır.
Vay vay vay. Keşke kasabanız şerifsiz kalsaymış. Daha iyi olurmuş ya. Ben ne yapacağım şimdi ya? Nereden bulacağım ben bunu? Satmıştır kesin pislik.
Kocacığım, gidip Şerif Kito'dan o şeyi almak zorundasın.
Tabii ki alacağım ya. <laughs> Benim için çok basit olacak o korkan elinde onu almak.
Canım kızım, seni çok sevdim. Şimdi dedenle birlikte git, tamam mı? O mutlaka Şerif Kito'dan o makineni alacaktır.
Ay evet evet. Hemen gideyim dedemle ya.
Kocacığım çok dikkat edin, tamam mı? Şerif Kito'nun tersi pistir biliyorsun.
Tamam, sen rahatına bak. Hadi kızım, gidiyoruz.
Hadi dıkıdık dıkıdık dıkıdık. Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım bu videoyu çok ama çok beğenmişsiniz arkadaşlar. Farklı bir video oldu. Ve beğendiyseniz ne yapıyorsunuz? Like atmayı ve yorum atmayı ve abone olmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.